Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şimdi size güzel bir görüntü paylaşacağım. Bakın. Bakın şimdi bakın. Ya kalite kalite. Kalite arkadaşlar, kalite. Şşt. Tommy az bir dur kuzum. Kamera çekimini yapalım. Tommy de sürekli sevdirmek için bana sırnaşıyor arkadaşlar. Aferin. Evet dostlar, Amerikan ördeklerimizle sizlere merhaba dedik ama tahminime göre bir tane dişi olan beç tavuğumun yumurtladığı yeri buldum galiba. Yine söylüyorum, hiç bakmadım. Yerini gördüm, gideceğiz. Ne var ne yok hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Her şeyi emin olun sizlerle. Ben neye anlık yaşıyorsam onu da anlık çekip sizlerle paylaşıyorum. Şimdi sizlerle göreceğiz ama şu iki tane erkek Amerika erkek Amerikan ördeğinin şu duruşlarını sizinle paylaşmadan olmazdı arkadaşlar. Biraz daha yakın. Bunları Instagram'a atarım resim olarak. Aferin size kuzularım benim. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi söylüyorum, uyuyan akmayan dediğiniz nehir oldu arkadaşlar. Dere oldu nehir. Şimdi nehirin yanına yaklaşacağım. Ama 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 şimdi ben yeri keşfettim ama hala beç tavuğu kalkmamış galiba. Çünkü erkeği burada başında bekliyor. Buradan altı buçuk ay önce ölen beçlerim eğer yaşasaydı arkadaşlar mükemmel görüntüler olacaktı ama nasip değilmiş. Her şeyde bir hayır var. Yani diyecek de bir lafımız yok ama ölen beçlerimize buradan selam olsun arkadaşlar. Yok canım. Vallahi da billahi da ben koymadım. Şimdi bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Maskazı yumurtaya gelmiş. Bak, maskazlarının hiç sevmediğim huyu. Abi sen ördek misin yani? Ördek gibi yumurtasını gitmiş yeşilin ortasına atmış. Masları serbest bıraktım. Evet arkadaşlar, sizinle canlı canlı ama tabi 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 yenmiş. Mast yumurtlamış. Bir şey tarafından yenmiş. Ben de vallahi yumurta zannettim.
İnanın yumurta zannettim. Bu yumurtalar demek ki mastımız yumurtlamaya devam ediyor. Taze de bir yumurta. Arkadaşlar, bu yaramazlığı yapan kim? Şimdi onu bulmak lazım. Vay be. Ben de vallahi yumurtladı zannettim. Aha bak bak bak, bir daha buldum. Bir daha buldum. Buraya gelmiş, buraya da yumurtlamış, bunu da yemiş. İnanılacak gibi değil. Masları takip etmem lazım. Onu anladık. Arkadaşlar, nehir. Görmüş olduğunuz gibi ırmak nehir oldu. Akım debisi çok yükseldi. Yavru ördek olsaydı problem yaşardık arkadaşlar. Çünkü yavru ördek bu sudan çıkamaz. Suya kaptırır kendini gider. Ama anaç ördeklerde en ufak bir problem olmuyor. Ama yavruyken gerçekten çok dikkat etmek lazım. Şimdi ben buralara bir şeyler girmiş. Aa, buldum arkadaşlar. Buldum buldum. Buldum. Evet, bakın. Bakın burası bizim mastın yuvasıymış. Buraya gelmiş yumurtlamış. Ama buradan bizim, bizim köpeklerden bir tanesi dostlar maalesef mastın yumurtaları yemiş. Şimdi sizlerle mükemmel bir görüntüyle sizleri baş başa bırakacağım. Şu anda karşımda arkadaşlar, çiftliğimde o kadar ölümden sonra bize soyunun devamı için yavru dünyaya getirmek için mücadele veren dişi beşin beçimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Ve kalktı, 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 gidiyor. Kalktı. Tamam kızım. Evet, yerini bulduk. Evet, böyle de ses çıkartır. Beçlerin yuvasına yaklaşınca alarmdır arkadaşlar. Çok ciddi anlamda tehlike sinyalleri böyle verir erkeğine. Şu anda yuvasına hareket edeceğiz ve kaç tane yumurtası olduğunu hep birlikte sayarak bakalım. Tommy sen buraya gelme. Hadi bakayım sen git. Hadi. Çabuk. Yaramaz. O kadar et veriyorum. O yumurtalar sen mi yiyorsun? Arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım, iki tane yumurta var. Aş, dikenler de acayip sarıyor. İki tane yumurta var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Biz amma da iri yumurtaymış. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi beç tavuğumuzun yuvasını arkadaşlar bulmuş olduk. İnşallah bir şey olmaz. Yumurtalara dokunmayacağım. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü korunaklı bir yer. Yani aralara köpek girebilir mi bizden? Girebilir. Ama bir şans verelim. Şansını denesin bakalım. Çoğaltıp oraya yatarsa, kendisi çıkartırsa çok daha güzel olur. Şuradan bir de bakacağım. Evet arkadaşlar. Yani güzel olan tarafı şu. Kabuk kırığı yok. Olmadığı için burası böyle kalsın. Biz de hemen buradan uzaklaşalım. Tommy'ye çünkü ipucu vermeyelim. Maslar da yumurtluyormuş. Ben maslar yumurtlamıyor zannediyordum. Bu güzelim yumurtluyormuş. Arkadaşlar bu senenin yavrusu bu mast. Mükemmel yumurta verimi olan bir ırkmış, onu da anladım. Çünkü ben yirmi üç yirmi dört yumurta aldım. Yani yumurtaları yatıramadım. Bazılarını da haşladım. Civcivlere yedirdim. Ama hala yumurtlamaya devam ediyor ki yuvasını bozmuş. En az iki tane daha yumurtası ziyan olmuş. Ben takip edersem nereye yumurtladığını yine mastımızın bulabilirim. Evet. Şuraya gidelim, su kabımızı alalım. Ben bugün kazları serbest bıraktım arkadaşlar. Yavruları anneleriyle birlikte. Beçler de burada. Şu su kabını da buraya getirdim ki arkadaşlar şey yapsın, yayılırken arada susayınca ırmak tarafına zaten inmeleri zor. İnerlerse de zaten çıkamazlar. Onun için tamam tamam. Tamam Polar ya, tamam oğlum. Tamam. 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 Arkadaşlar bizim karma kümesimiz. Benim mucize Hintlerim, horoz ve tavuk. Yine pazardan aldığım Ataks.
Kırmızı pazar horozumuz, sarı tavuğumuz. Bunları serbest bıraktım. Bir de arkadaşlar beyazları serbest bıraktım. Bu karışık süslerle birlikte. Onlar da serbest. Bugün bunlar serbestler. Yarın mavicileri serbest bırakacağım. Daha önce de bildiğiniz üzere büyük bir problem yaşamıştım bu konuyla ilgili. O problemi yaşamamak adına en azından ikişer kümesi açıyorum. Bu beyazla pazarcı birbirlerine zarar vermiyorlar. Ve Lady geldi, Lady, anne Lady geldi. Kızım, atla kızım, gel, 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 gel. Aferin benim kızıma. Aha, Tommy ile Lady işte bunlar böyle. Yavruları da arkadaşlar geçen zaten sizlerle paylaştım. Sağlıklılar, baktım. İçeride tam net kaç yavru olduğunu bilemiyorum ama sağlıklı bir problem olmadığını düşünüyoruz. Lady'nin yemeğini suyunu veriyoruz. Ondan sonra o da gidiyor yavrularını emziriyor arkadaşlar. Yarınki videolarda, gelen videolarda mühendisin çiftliğiyle tavukların dünyasından gelen civcivlerin son durumları, yine Murat Kısacık'ın civcivlerinin son durumları ki mükemmel bir gelişim oldu. Tavuk boyutuna geldiler resmen. Benim gözümde öyle daha doğrusu. Yani harika gelişiyorlar. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ya Allah inandırsın. Bakın şimdi konuşuyorduk. Tam Murat Kısacık dedim arkadaşlar. Telefon çaldı. Telefonda kim? Tabii ki Murat Kısacık. Kardeşim vallahi kalbin çok temizmiş. Şimdi seni söyledim ve sen aradın ya. Muratçığım ben dün gece yorgundum. Erkenden uyumuşum kardeşim. Yani kalkamamışım. Telefonumun şarjı da yoktu zaten. Ondan dolayı kardeşim ya. Ha, Faruk'la şey yaptım ben. Mesaj attım da işte maalesef e, uyuyup kalmışız ya. Yapacak bir şey yok. Tabii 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 abi yorulmuştum ya. Yani haftanın yorgunluğunu. Ay sonunda bir gün bazen öyle dinleniyoruz. Video da atmadım zaten. Tabii tabii. Aynen. İyiyim, tam video şu an hala videonun içerisindeyiz Murat. Tam seni söyledim. Dedim Murat Kısacık'ın civcivler tavuk oldu dedim. Telefon çaldı abi, bir baktım sensin. Olacak iş değil. Ve şu anda da hala kayıttayım yani. Bunu da silmeyeceğim. Aynen kardeşim benim. Aynen dostum. Bakalım senin yumurtaları da şey yapıyoruz işte ben ee, ne zaman yarın şeye vereceğim. Ee, benim tavuk gurka geldi. Tam on tane elimde Hint yumurtası var. Onları sana vereceğim babacan. Yollayacağım yani. Tamam, Mahmut abiyle birleştireceğiz işte. Hepsi birlikte gitsin sana. Tamam mı kardeşim? İyi hadi hayırlı olsun vallahi. Çok güzel olacak. Tamam e, Murat'ım seni çok öpüyorum kardeşim. Zaten bu videoyu izlersin. on numara gerçekten kalbin temizmiş dostum benim. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Hadi öptüm kardeşim. Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi doğalı yaşıyoruz. Tam Murat dedik, tak adam aradı. Ha tabi burada Fatih'le e, Faruk kötü mü? Değil tabii ki <laughs> ama <laughs> böyle de bir durum var. Yani <laughs> diyecek bir lafım yok. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Her şey yerli yerinde. Ee, dediğim gibi Fatih'le bizim Faruk'un yollamış olduğu hediye civcivlerin paylaşımlarını yapacağım. Çok da güzel arkadaşlar gelişim süreci. Çok da iyi gidiyor. Ee, bazı bilgiler vereceğim size. Yine İspençler, Hintler ve Mavici benim çıkanları göreceksiniz. İddia ediyorum. Bak özgürlüğe bak, özgürlüğe bak. Bayılacaksınız arkadaşlar. Mükemmel bir orada gelişim var. on bir yumurtanın on biri de çıktı. Hepsi de çok sağlıklılar. Veba aşıları ve bronşit aşılarını da aldım ama veterinerin buzdolabında duruyor. Onların aşılanması var. Çünkü İstanbul'dan gelen civcivlere bir şöyle bir iki kombinasyonlu bir ilaç tedavisi yapıyoruz. Onları bir sonraki videoda zaten sizlerle paylaşacağım. Bugün dedim işte Amerikan ördeğiyle başladık derken beş tavuğu iki tane yapmış, şükürler olsun. Orası zaten on beş ile yirmi beş arayı görünce beçimiz yatacaktır. Tahminime göre de Mayıs ayında yatıp Haziran'ın sonunda da civcivlerini çıkartır. Ama tabii yabandan bir saldırı gelmezse belli bir dönem her gün kontrolümüzü yapacağız. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar, dostlar, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizin gibi güzel insanlarla tanışmak beni şu yapmış olduğum, YouTube'a çekmiş olduğum videoların ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Onun için bu doğruluğu her zaman sağlaması sizlersiniz arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Çekmiş olduğumuz videoları bize daha yeni abone olan arkadaşlarımız varsa beğenmelerini, yorum atmalarını, bildirim zilini açmalarını rica ediyorum. Daha da diyecek söz yok. Görüşmek üzere.